Misiniz? Dur dur dur. Ya ananı sikerim senin ananı bacını. Beş kişi neyi bekliyorsunuz siz? Beş kişi. Neyi bekliyorsunuz? Son teknoloji, son teknoloji aslanım. Son, lan senin ananın ben amına kodumun oğlu. Gel piston sistemi öğreteceğim.
Ne yapacaksın? Oğlum senden on beş yaş küçüğüm, yanıma gelemiyorsun. Konum atıyorum, konum atıyorum, yanıma gelemiyorsun erkek. Oğlum erkek sen gelirsin. Orospu. Erkek kaşarı gelsene hadi. Ama sağ sol girişiyorum baba. Altımı alıyorum. Altımı alıp tam saydıracağım.
Ara ara düştük kahpece oyunlara.
Yavrum of taş kasa kurbanım seni yaradana kapı.
Açar para dostum ver yara bacaklara.
Kaldın yine bizim kucaklara her
Sıcak para.
Ara ara düştük kahpece oyunlara. Yavrum of taş kasa kurbanım seni yaradana kapı. Açar para dostum ver yara bacaklara. Kaldın yine bizim kucaklara. Her gün kazanıyoruz sıcak para.
İşler güçler süper keke. Şu an hedef olan billboard. İşim bu bak gör kalite. Cepler dolu hiç limit yok. Sağlam kafa mentalite. Belim dolu hiç taviz yok. Akıllı oldu yerinde. Bundan sonra kaçak yerin yok. Ver polise beni kaçmam geri. Reco deli hep illeri. Saydım sıktım mermileri. Kelleşeni hem de seri. Sen söyle Siri. Daha kaç yıl kalırım diri. Göremem sizleri, gitti artık gözümün feri. C- c- Canı eri, her çabuk patron tehlikeli gelin. Tam yeri, düşmüyoruz çaptan full koalisyon baby. Germe beni, kırdık artık tüm kilitleri, ne yapayım? Salın beni, neden bu eller hep kelepçeli?
Ara ara düştük kahpece oyunlara. Yavrum taş kasa kurbanım seni yaradana kapı. Açar para dostum ver yara bacaklara. Kaldın yine bizim kucaklara. Her gün kazanıyoruz sıcak para.
Silahta on mermim var, yemezsen her biri arkandan ağlar. G N G klan, aşiret kasa, bizim bak bütün sağlar. Kızın sinirli, sorun seninki, o yüzden benimle salla. Al senin olsun catlar, paralar, tek şarkı geri katlar. Hepsi inattan. Çavo düşmüyor çaptan, bir tek ben dümene olurum kaptan. Yordum kendimi, çözdün sen beni. Gülüp geçiyoruz biz de yukarıdan, çirkinleşiyoruz. Tek laf atarsan lehe. Lehereco, trip Bugatti, sen hala Peugeot bela. Kara gece unutmadık, modum hala racon fena. Kondisyon hızlı koşarsan hiç polis yok yara. İçimizde sakın konuşma, hiç soru sormadık sana.
Ara ara düştük kahpece oyunlara. Yavrum taş kasa kurbanım seni yaradana kapı. Açar para dostum ver yara bacaklara. Kaldın yine bizim kucaklara. Her gün kazanıyoruz sıcak para.
Kuralına göre oynamak istiyor içimdeki canavar. Gedo'da tenekeleri yakıyor geceleri birkaç adam. Henüz yok altımda bir arabam, birkaç adam. Karavan içinde dönüyor koka, gözleri kapanır huzurunu bulamadan. Sonucu ne olacak bilmiyorum. Sonuçta yaşamadım hiç o zengin hayatınıza bakıp uzaktan gülüyorum. Sönüyor ışıklar, dönüyor sabahlar geceye. Varoşta yıldızları sayıyorum, elimde bir peçete. Uyuyamıyorum adamım, suç yakamı çekiyorken. Sırtımda dostları taşıyorum, yorulmadım hakikaten. Yağmurun altında ıslanıyorum bebeğim, gölgem yolumu kesiyorken. Ederine bilemem eserim, gökyüzü siyaha dönüyorken. Başa dönüyor, başa dönüyorum, istesem de ne kadar pay, bilmesem de ne kadar var. Üflesem de sönüyorlar, yürüdüğüm uzun caddelerin sonu yok, bil biliyorlar. Aklıma giriyorlar, geçmişi siliyorlar.
Evine dön. Kararır hava, geç oldu evine dön, evine dön. Günahım yeterli bana, sebebin olmadan git hemen evine dön. Ha, dostlarım gidiyor birer birer, evine dön. Sana göre değil bize göre kolay, bak artık yoluna, evine dön.
Evine dön, ha. Benzemez yolun yanı, geliyorsun nereden, evine dön, ha. İstemsiz yükselir her yıldız çekmeceden, evine dön, ha. Çok az kaldı oynar tüm gezegen yerinden. Uzi ve Murda iki yüz on iki güneşli ve gün gören, evine dön.
Size yanlış anlatmışlar, beni tanımıyor hala düşman. Gidip adımızı semtlere, caddeye, köşe başı gençlere sor beni işlan. Pişmanlar bu çocuklar, geçmişte yoktu elinde uçurtma. Geç bu tavırları, sabrı taşırma. İki yara verdiğim velet yaşımda henüz on dörttüm. Dört dörtlük bir hayatım olamadı, çok kan döktüm. Ne bir dost sattım ne yoldan döndüm. Beni vur ya da çekil yoldan sürtük ya. Beni göremiyorsun değil mi ya ya? Sevemedi hiçbiri bizi dostum. Bırakacağız izimizi dünyaya. Yakıyoruz gençliğimizi dostum. Gece işlek caddelerde ter döktüm. Sen bitiner bir bezde uçtun. Bu mahalle bezdi artık benden, deste deste şikayet oluştu. Bir de memur tehdit etti, nereden çıktı? Herkes erken konuştu. Neden hiçbir şey gelmez elden, her gelen bir çelme taktı be dostum. Biz hep yek dışlanan taraf, hepsinde aynı tantana. Seni korkutur onlar, canınla polis de malınla bakma arkana. Kara listem doldu sayfalar taştı ve sakinim hala ya. Kendimdeyim hala ya. Bunu istemem asla ya. Evine dön.
Evine dön.
Evine dön.
Evine dön.
Felsefe yapma, bu sokaklar dar. Ne şekilsin oğlum sen, bura seni harcar. Eder, ederler elle karbi olursun bak pancar. Arap atı gibi koş mahallene kaşar. Felsefe yapma, bu sokaklar dar. Ne şekilsin oğlum sen, bura seni harcar. Ederler elle karbi olursun bak pancar. Arap atı gibi koş mahallene kaşar. Çok boş laf yaptın oğlum, sıra bende sus. Ma- Makinam Rus, bura bence orada pus. Bu sefer ıskalamam, o ayrı husus. Cane yatamam pus, mani doldurdum havuz gibi. Sizinse işleriniz harbi artık leş gibi. Toplanıp gelin oğlum, size karşı tek kişi. O göte yok ki size bulun gelin beş kişi. Bu bir kişilik işi, takfişi bitir işi. Felsefe yapma, bu sokaklar dar. Ne şekilsin oğlum sen, bura seni harcar. Ederler elle karbi olursun bak pancar. Arap atı gibi koş mahallene kaşar. Felsefe yapma, bu sokaklar dar. Ne şekilsin oğlum sen, bura seni harcar. Ederler elle karbi olursun bak pancar. Arap atı gibi koş mahallene kaşar.
Sevenlere selam, S M N ratata. Valla bu aralar bağladım psikopata. Torpidoda tabanca, böyle daha rahatım. Tanımıyorum sizi, görmedim hiç sahada. Geçti seneler, kahpelerle anılmadım. Reco baba dolu tetik, ben de onu tamamladım. İndim arabadan ama asla yol almadım. Karanlıkta parlıyor, etiket oldu ayakkabım. Kapalı plaka, yakala tozumu. Konu bensem rahatınız bozulur. Boş teneke sizden daha doludur. Aslanlar pusuda Ko- konuşur. Senin için demek önemliydi konumum. Allah beni siz olmaktan korusun. Gelmek isteyen en önden buyursun. Taşıyın küteyi belinizde bulunsun. Reco baba dolu tetik.
Makinam Rus, bura bence orada pus.